Minerallerce ve vitaminlerce zengin bir besin kaynağı olan dereotu, bağışıklığı artırdığı gibi aynı zamanda sindirim sistemini de düzenler. Günde tüketeceğiniz bir tutam dereotu ile, vücudunuzun ihtiyacı olan C ve A vitaminlerinin yaklaşık yarısını karşılamış olursunuz. Anne sütünü artıran dereotu, metabolizmayı da hızlandırır, depresyona iyi gelir ve regl sürecini düzenleyen bir yapıdadır. En güçlü özelliği ise, dereotunun tiroid hormonlarını dengeleme özelliğine sahip olmasıdır. T3 ve T4 tiroid hormonları, dereotunun içeriğindeki indol grupları sayesinde, eğer hızlı çalışıyorsa, yavaşlar, eğer yavaş çalışıyorsa hızlanarak, tiroid sorun olmaktan çıkmaktadır. Günlük öğünlerden önce yenecek bir tutam dereotu, 2 aylık uygulamayla tiroid nodüllerini yok etmektedir. Yalnız burada, nodüllerin solid bir kitle olmaması gerekir. Dereotu aynı zamanda guatr engelleyici özelliği ile bilinir. İyotun vücuttan emilmesini engelleyerek, guatra yakalanmayı engeller. Eğer iştahınızı frenlemek ve kilonuzu kontrol altına almak istiyorsanız, her öğünden önce bir tutam dereotu yemekte fayda var. İştahınızı dengelediğini göreceksiniz. Hemoroid için, göz kuruluğu için, romatizma için ve Helicobacter pylori için dereotu faydalı olmaktadır.